Üf dede ben çok sıkıldım. Biz neden gitmedik hastaneye? Keşke biz de gitseydik.
Güzel kızım, yoldalar gelecekler. Hem oraya gitseydik sen orada da sıkılacaktın.
Haklısın dedeciğim ama ben çok heyecanlıyım. Dedeciğim bana yine anlatır mısın? Ben akşam uyuyakalmışım. Büyük büyük babam nasıl savaşmış? Neden savaşmış?
Söylemiştim ya, babam Asker Ali. Büyük taarruza katılmış bir gaziydi.
Büyük taarruz mu? O ne demek?
Taarruz kızım, taarruz. Büyük bir savaş düşün. Bu memleketin kaderini belirleyen bir savaş yani. Hatta o önemli savaşın ilk tohumları burada atıldı.
Nasıl yani? Bizim mahalleden mi?
Yok kızım, bizim mahallede değil ama burada, Beşiktaş'ta. Hani hatırlıyor musun? on dokuz Mayıs'ta yürüyüşe katılmıştık seninle.
Hı hı.
İşte Büyük Atatürk on altı Mayıs'ta Beşiktaş'tan gemiye binip Samsun'a gitmişti. O yolculukla başlattığı mücadele binbir zorluğa rağmen zaferle sonuçlandı.
Geldiler, geldiler.
Maşallah, maşallah, maşallah. Oo, ismine karar verdiniz mi?
otuz Ağustos'ta doğarak o kendi ismini koymuş oldu aslında. Senin ismini verdik babacığım. İsmi Zafer oldu.
Bu ülkenin onurlu insanları akıl almaz zorluk ve yokluklar içinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde bu ülkeyi kölelikten kurtardı. Yeni baştan bir yaşam kurdu ve bizlere armağan etti. Bizim görevimiz yeni nesillere o onurlu günleri anlatmak ve bu kutlu armağanı geleceğe taşımaktır. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.